Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta baş aşağı hesaplaşma oynuyoruz. Ve sizlerle beraber şu mega görevi yapıp sonra site videosunu açacağım. Hadi bakalım. Şimdi aksesuar bekleme süresi yüzde elli. Ardından en iyisi aksesuar bekleme süresi yüzde elli oğlum. Çünkü hepsi aynı şeyi ifade ediyor. Sadece en fazla olanı şey yani. Tıp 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 tıp.
Fantástico!
Evet arkadaşlar ben de. Ben böyleydim. Ne oluyor oğlum? Lan oğlum arkadaşlar daha hiç kimseyi öldüremedik. Ya oğlum hiç kimseyi öldürmeden bir sonraki aşamaya geçmek de olmaz. O yüzden birinci olup bir kişiyi öldürüyoruz. Önce şuradaki yükü alalım. Gel lan yük. Hmm. Şimdi Şimdi bana hesap sorma vakti dostum. Tamam can klasik can bu. Tamam birbirleriyle sataşıyorlar. Ben de onları buradan izliyorum. Hmm. Son aşamalarına ben geldim. Bak Pro. Pro yüz yirmi üç takım. Sen mis gibi git. Ananı! O sırada bu videoyu izleyen Brawl Stars Pro. Bu adam ne, ne boktan oynuyor oğlum o sırada ben. Ya arkadaşlar susar mısınız lütfen? Size ne lan benim oynamamdan? Tuhaf değil mi? Burada niye tuhaf yazıyor? Tuhaf. Tuhaf. Ama ben buradan çok tuhaf. Ne diyor ki şimdi? Bir dakika dükkana girelim mi? Lan! A, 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 a.
Let's go get him.
Az önce beni niye attın lan?
Ücretsiz bir elmas nedir? Ücretsiz bir elmas nedir? Ücretsiz bir elmas nedir? Ben ayrıca yüz on dokuz elmas biriktirip bunu alabilirim. Bilmem ne. Oha. Bunda gerçekten full ücretsiz waffle dağıtılıyor. Aldım. Arkadaşlar burada ne olmuş? Onun dükkan dükkan anasını satayım, upgrade almış. Evet, bir elmas alamayabilirim ama ben bunu açacağım. Bakalım hangi karaktere gelecek. Nita baş aşağı hesaplaşma. Lan niye bir tane daha açıyorum? Lan ne oluyor? Ben niye sürekli ka kağıt açıyorum? Aslında bunun bu e, bu teklifin içinde kaç tane ka- kağıt vardı? Kağıt vardı oğlum. Aynı anda iki bin beş yüz. Arkadaşlar böyle bir boss var, Luffy Rank. Böyle onu da anına. Neyse. Hadi oynamaya devam. Aşama üç. Az önce ne oldu? Bir sürü kutu açtım. Burada Cordelius'a gelmesi iyi oldu. Cordelius severiz. Hasar yirmi mi? Yüzde hasar yirmi, evet. Maksimum sağlık beş yüz. Niye yapayım? Hasarımı arttırayım daha iyi lan. Mal gibi buraya pusan varsa onun da ağzına. Zaten ses direkt oradan çıkıyor. Düşünsene oyunda bir bak biliyorsunuz ve siz karşılığında oynuyorsunuz. Dererererere. Onunu. Arkadaşlar şu arkadaş var ya. Ayı gibi vuruyor. Evet, kaybettim. Bir dakika lan.
Cordelius'unu alabilir miyim? Onun da Ay. Şöyle de arkadaşlar oynuyor oynuyor otuz kupa yaptım ben. Mesela benim K P'de yüz elli beş saat oynamam. Hareket hızı yüzde yirmi mi? Hayır. Hasarı yüzde on arttırsın daha iyi. Onuruz. Ben görünmezim. Ben yalancı bir obezim. Ben yalan ananı. Sağlığı yüzde elli daha fazla yenilenme alalım. Ee, yirmi altı savaş yap diye bir görev var. Niye böyle bir görev yapma? Siz şunu değiştir ya. Bir takımda beş maç yap. Şunu değiştir. beş savaş kazan sıcak bölge. Yok, yok, kötü. Kötü bu. Bir daha değiştir. Bir daha değiştir. on beş düşman yok. yirmi yirmi beş savaş kazan, tamam. Ama ne hala yeni yeni yeni. Tamam yeni. Ha bunu. Tamam bunları yapacağız onu. Allah Allah. Ya çek şuradan anasını. Ne diyor oğlum? Aa! Saldırı hasarı on beş mermi oyuncu. Ha bu. Saldırı hasarı on beş. Dur bir dakika, ne saldırı hasarı on beş. Sa sen nerede? Anasını satayım. Oğlum yükler bilene görünmez oluyor lan. Çüş.
Maksimum sağlık altı bin beş yüz mü? Ne diyor oğlum? Waffle yok mu oğlum? Verecek. Heh. Ah! Arkadaşlar yanıma anime kızı geldi. Siktir git, siktir git. Arkadaşlar anime kızını gönderdim. Umarım ettiğim küfürleri duymamışsınızdır. O sırada dediğim küfürler. Mermi menzil altı bir doldurmaz. Bu. O sırada, ded o sırada dedim. Sülülil, sülülil, lülülil. Ah ah ah. Ee, ben şimdi senin. Agostino. Ya ben Lola alacağım. Lola Lola. Lola. Lola keskin nişancı. Lola ne? Lola, Lola, Lola.
Roll out the red carpet.
Şuraya seviyede yapıyorsun.
Roll out the red carpet.
Ananı.
Roll out the red carpet.
Ne diyor oğlum ben bunu? Ne diyor oğlum? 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 Ne diyor? Ne diyor oğlum?
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Oyunun Oyunun başında sıfır yüzde yüz.
Glitz and glamour.
Oğlum klonum haritada gözükmüyor.
Herhalde birisi klonunu öldürdü.
So I'm a joke to you?
Nefret ediyorum bu oyundan. Şaka yaptım, bu oyundan nefret ediyorum. Ama kısmen ediyorum. Of, Nita'yla daha hiç oynamam ha. Nita'yla hiç oynamam. Şüpheli ama şu an oynuyorum. Ne alakası var? Çok alakası var. Ne demek çok alakası var oğlum ben? Anne diyor. İyileştirme yüzde yirmi süper durumumuzu. Ba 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 ba. Hayır! Ya ananız! İyi. Neyse. Gel lan, gel lan. Ya süper donum olacaktı işte. Süper donum mu ayı mı bir atacaktım şunu. Ağzına ağzına vuracaktı ya. Ayı! Mister B senin ben. Ta. Gelmişini geçmişini. Dünya liderinin. Ta. Ebesinin de. Nasıl satayım? Adamı öldürene kadar. Lost hayvan. Hayır bu. Bu. Evet. Efsane süper durum yüzde altmış. Ha, birisine vurduğumda mı? Salak beni buraya hapsettin. Ama sanırım hata yaptım çünkü öldüm. Hayır! Oğlum doldurma hızı mı süperi? Ya bence efsane. Arkadaşlar arkada kesinlikle şu an yastıklarla yastıklarla dövüşmüyoruz. Abi arkadaşlar lütfen Mehmet Emin'in evine gelip bizi kurtarın. Hareket hızı yüzde otuz mu? Tabii ki de oğlum. Oğlum çok hızlıyım. Yeah. Çok hızlıyım. Oh yeah. Nerede lan bu yük? M.
Hayır. Hayır, onu Nita öldürmedi, ben öldürdüm. Ne demek Nita öldürdü anasını satayım. Abicim öyle bir şey demiyorum. Hayır ne demek? Açalım bir sonraki aşama ya. Hesaplaşma mı? Ne? Ba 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 ba. Ba. <laughs> Allah'ım sonunda. Zigi'yi açıyoruz. Of oğlum ya. yetmiş altıncı savaşçım acaba ne? Selam Sprout. Ama Sprout'la oynayamıyorum. Bir turunu ilk önce Nita ile bitirmem lazım ki Sprout'un kart destesi yok. üç hadi devam edelim. Abi bırak bizi. Aa! Arkadaşlar lütfen şu anda ben baskılardan ölüyor anasını sikeyim. Süper zamanla dolar mı? Aa, ekmek shuffle. Şu an Edgar oynuyormuş gibi hissediyorum. Ne? Ee, ee, Şeri. Hakkını helal et Şeri. Birazdan bu süperle senin ağzına sıçacağım Şeri. Süpere gerek kalmadı ki. Ama şimdi şu Şeri ulti. Hayır, ayımın öldü. Ayımın ağzına sıçtılar. Olamaz. O benim kıymetli ayımdı. Ona niye zarar verdiniz? O benim biricik ayımdı. Ayı. Ayı nerede insanlar? Ananız. Aa, sen benim ayımı öldüremezsin. Ayımı ikinci kez öldürdü piç. Ah, ah. Ah.
Ananı. Ayı koş. Ayı. Ayı koş. Ayı. Ayı. Tsubasa. Ayı hadi başarırsın. Ayı. Ayı istiyor. Ayımı özlüyorum lan. Sen benim nasıl ayımı öldürürsün? Ayım, ayım benim için kıymetlidir. Mal, mal, mal. Ananız. Ayım benim için kıymetlidir lan. Ya bu bizim ağzımıza sıçacak da. Bu bizim ağzımıza sıçacak. Ayı, ağzına sıç oğlum şunun. Aferin lan bize ayı. Ayı bize aferin. Ayıyla nasıl kazandım ama arkadaş. Ayı. Of oğlum ayımla. Arkadaşlar battaniyelerini şu an kesinlikle amına bilemiyorum. Abi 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 senin ben senin gibi abinin ben süper altı. Ne diyor oğlum? Oha altı bir hayvan dostum çağırdın. Yani şimdi ben bir tane ayı çağıracağım ha. İki tane mi ayı çağıracağım? Oo aşırı iyi. Bir tane ayı çağıracağım mı? İki tane ayı çağıracağım. E o zaman bir kere sersemletmektense iki kere sersemleteceğim. Oo! Çok iyi. Burada o çalıdan hala o şey çıkmadı. Şeyde öldün. Ananı. Ayı buralar tehlikeli ayı. Ayı ayı gitme. Ayı ölümüne ölümüne gidiyorsun ayı. Ayı farkında değilsin, ölümüne ölümüne gidiyorsun mal ayı. Evet yani ayım da biraz maldır da. Ayımı öldüremezsiniz. Şimdi ağzına sıçacak o senin ayılar. Şimdi o ayılar senin ağzına sıçmazsa benim de ismim Mehmet Emin değildir lan. Ayı koş. Ayı ayı. Ayı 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 ayı. Ayı koş ayı ayı koş. Ayı koş. Ayı koş. Of orada ikisini de aslında sersemletecektim. Öleceklerdi. Kanka sen gider.
Oy. Ayılar koşun. Saldırın oğullarım, saldırın. Ayılar koşun. Ayımı öldürdün. Aptal şey. Aptal şey. Ayımı öldürdün. O iki ayının da gazabına uğrayacaksın. O iki ayının da gazabına uğray... Ayılar gerizekalı mı? Ayılar... Ayılar mal anasını. <laughs> Oğlum. Aaaa, geberin. Oğlum, oğlum çok iyi. Çok iyi. Ay, arkadaşlar iki bin beş yüz kredi X P alıp bir tane efsane star hediyesi açıyoruz. Hadi bak. Şimdi durun. Hamara mama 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 lako mama la mili minoko toku tiki liki loko moko loko liki loko koltukta zıplayıp atlarken basmak ko. Squeaky kostüm. Yeni mega görev. Hık düşman yok et. O, onun yerine bu görevi yapalım bence de. Bu kadar hasar verelim. Ee, bir anda bin, milyonlarca kademe atladım. Hadi bir gelin şunları açalım. <laughs> Fark ettim ki normalde aslında Nita'yla iyi oynayabiliyormuş. Sadece bu kıyafetini giymedim. <sighs> Arkadaşlar Lumi'nin şu rozetini ararım ve videoyu bitireceğim. Lumi'nin şu rozetini ararım. Yani, yani rozet yani çok önemli değil aslında da oyunda ama hasar yüzde otuz beş atsın, maksimum sağlık iki bin. Abi hasar yüzde otuz beş atsın. Bana ne sağlıktan anasını. Ama full efsanevi lan. Full efsaneviyiz. Karakterimiz de efsanevi olsaydı anasının ağzı. Aslında e, şey Cordelius efsanevi. <laughs> Ee, bir adet. Dostum ben seni ayılarımla yok edeceğim. Ayılar! Ayılar gelin. Abi tamam geliyoruz. Mamalako is Makalako.
Ayılarımı öldüremezsin. Onlar benim kıymetlim. <laughs> Arkadaşlar bir anda Sans'a dönüştüm. Hani Sans'ın toprağı ile şeyden kardeş oluyor ya. Ayılar! Yürüyün! Ayılar! Ananız. Lan Meg! Ya Meg'i şu ayılarımla öldüreceğim ya. Meg'i, Be- Meg'i, hayır sen öldüremezsin Meg'i. Meg'i sen öldürme. Neyse öldürürse öldürsün. Ama eğer, eğer ben eğer ayılarımla beraber öldürürsem hoşuma. Tamam, Meg'i bir tane hastalıktan şeri öldürdü. Bak şimdi. Bam bam bam. Ayılar koruyun oğlum. Oğlum ayılar, ayılar bir bok beceremiyor ayılar. Ayılar, ayılar dayılar. Neyse. Gel. Gel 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 gel. Sıkıştırın oğlum. Sıkıştırın sıkıştırın sıkıştırın. Bak bak ya bak, takviye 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 takviye. Sıkıştırın şuradan, sıkıştırın sıkıştırın sıkıştırın. Sıkıştırın. Gel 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 gel. Oğlum yardıma gelsenize ya. Mal mısınız ayılar? Neyse neyse neyse. Neyse yine de ben size bir ödül vereceğim, merak etmeyin. Ayılarla iyi geçiniyoruz ya. Ayılarla dayılarla iyi geçiniyoruz. Ayılarla yeah. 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 Neyse arkadaşlar, hadi son bir savaş daha kazanalım. Evet şeytanım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru. Ya Rabbim. Haber çöbre. Haber çöbre. Oh with with up up. Hmm, kit falan var, tamam. Maksimum sağlık. Yok yok yok, ben yine Hasan'dan gideceğim. Ve arkadaşlar ayrıca size bir şey daha. Otis'le Tik karakterlerinin isimlerini birleştirirseniz otistik puanın oluyor. Otistik. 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 Otistik Merve. Aylar sağdırın oğlum, bak sen şuradan sen şuradan. Sağdırın oğlum, sıkıştırın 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 sıkıştırın. Sıkıştırın. Aylar sizin yapacağınız işin ta... Aylardan nefret ediyorum. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bye bye.